Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlere e, Tools Done Right modunu tanıtacağım. Şöyle bir parkur hazırladım. Zaten aletlerden ibaret mod. Şöyle şuradan şuraya kadar alet ekliyor. E, oyun üç tane maden ekliyor. Topaz, e, bu yazmıyor ama safir olsa gerek. Evet, safir e, ve rabi. Bunlar üç değerli maden ve bunlardan klasik şeyler yapıyoruz. Şu şekilde aletler yapıyoruz. Ee, şimdi üç farklı maden ekliyor dedik. Ee, bu madenler sanırım e, taş kazmayla da kazılıyor. Emin değilim. Bakalım kazılıyor muymuş? Yani kazılıyor olsa gerek. Hatta direkt ben survival'a geçeyim. Burada zaten öyle tehlikeye atacak bir şey yok. Aynen. Dediğim gibi şeyle kazılıyor. Ee, bunlar da hmm. Sanırım bende bir hata oldu. Bunun normalde şey olarak çıkması lazım. Ee, topaz olarak çıkması lazım. Bir Creative'den bakayım bakalım var mıymış normal hali onun, yoksa bug'lı mı geldi bana? Yoksa komple mi bug'lı? Öğreneceğiz. Ee, hayır, ne yazık ki. Sanırım bana bug'lı geldi. Ya da tamamen bug'lı da olabilir. İnşallah değildir. Normalde bu şu şekilde bir maden düşürüyor. Bu da kırmızı madeni düşürüyor işte. Ee, bunların dışında modun eklediği obsidian'den aletler var. Bunlar hepsi aynı şekilde yapılıyor. Bunlar da aynen o şekilde şu şöyle yapılıyor işte, bildiğimiz normal yapma haliyle. Ee, şu ikisinden daha sonra geleceğim. Şimdi aletleri bir deneyelim, değil mi? Denemekte fayda var. Ee, alalım bütün aletlerimizi ve şimdi kazma. Tabii çok akıllıyım biliyorum. Niye bu kadar akıllıyım acaba? Tamam. Hemen başlayalım. Bu hızla kazıyor. Ve elmas da kazabilecek bir durumda. Ee, bunların yerine şey koy, şunlardan koysaydık daha iyi olurdu tabii ama yapacak bir şey yok. Ee, yani şey, eksi yani balta şu, şu hızda kazıyor. Bence gayet hızlı bir hızı var. Ve çok dayanıklılar diye biliyorum. Ee, hemen şunu da Bunu niye yaptım bilmiyorum. Ama, e, bir şeyi var, e, sebebi var. Onu göstereceğim zaten biraz sonraki aletlerden bir tanesinde. İşte gördüğünüz gibi, e, gene kazıyor. Kullanışlı bir, e, şey ama yani taştan ya da tahtadan yapmak daha mantıklı tabii bunları. Şu hızda şey yapıyor. Kürekle kazıyor. Gayet hızlı bence. E, vurma açısından köylülere bir, iki, üç vuruyor. İneklere bir, iki vuruyor. E, zaten tavuğa da bir vuruyordur büyük ihtimal. Tamam. E, bunları geçtik. Şimdi diğerleri. Diğerleri de aynı hızda, aynı şeyler, güçte falan kazıyor. Yani bunların hepsi aynı. Komple aynı. Yani öyle fazla bir farkı yok. Hepsi aynı hızda kazıyor, aynı hızda dikiyor, aynı hızda şey yapıyor. Ee, yani bunları fazla şey yapmaya, kurcalamaya gerek yok. Hepsi altı buçuk gücünde vuruyor. Gördüğünüz gibi şurada göstereyim mesela, altı buçuk gücünde vuruyor. Ee, şeye gelelim, Nether'a gelelim. Bunlar daha mı farklı onu bilmiyorum pek. Göreceğiz. Kazmadan başlayalım. Daha yavaş. Kesinlikle daha yavaş. Belli zaten. Görebiliyorsunuz. Çok daha yavaş. Gördüğünüz gibi tek tek çıkarıyor. Ee, baltası şu şekilde. Ama bu kazmanın ne güzel bir, yani niye bu kazma, e, kullanayım ben diye soracak olursanız çok dayanıklı diye biliyorum. Yani tahminimce öyledir. Çünkü hani sonuçta obsidyen bu. Hani dayanıklı olmasa başka ne işe yarayacak? Haksız mıyım? Yani bu da aynı şekilde işte. Ee, şu, şu hızda. Ee, kılıç da şu şekilde vuruyor. iki, üç. İneğe de bir. Hadi yaklaş. Hadi biraz yaklaş. Yaklaşmayacağım, belli oldu. Bu hızda vuruyor. Ee, bu da altı gücünde vuruyor. altı buçuk değil de altı. Biraz daha az. Ee, tamam, şimdi asıl gelelim şu iki kazmaya. Bu, bu kazmalar, e, Entity Hold None. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle keşfederim ben bir şekilde. Ee, yedi gücünde vuruyor ve bu şekilde yapılıyor bunlar. Kılıç şu şekilde, kazma bu şekilde, e, balta şu şekilde, kürek bu şekilde.
Şeyde, e, Ho da bu şekilde, bu hızda daha doğrusu kazıyor. Yani hızda demişim. Bu şekilde yapılıyor. Ee, acaba niye bir şey çıkmıyor? Kazıyorum kazıyorum çıkmıyor bir şey. Acaba bug falan mı? Ee, baltalardan da bir şey çıkmıyor. Kürek de aynı şekilde. Peki şunlardan bir şey çıkıyor mu? Yaklaşacağın yok. Gene, gene dolaşacağız o kadar. Ha, bundan düştü en azından. En azından bundan düştü. Peki bunun bir özelliği var mı? N T Health. Bunun ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ee, bu N T Health'in ne olduğunu bilmiyorum. Neyse. Ee, niye kazımadıya gelecek olursak. Hepsini Ender Chest'e atıyor. Kazıdıklarının hepsini Ender Chest'e atıyor. Güzel bir yöntem bence. Kullanılabilir bir yöntem. Envanterinizde hep dolmasını istemiyorsanız. Mesela, e, çoklu modlarda çok işe yarayabilir. Niye çok işe yarayabilir? Ender Chest yaparsınız kendinize bir tane. Zaten Ender Chest'in yapımı ne kadar zor olabilir ki? Ha, survival moddayım. Hı, burada. Nasıl yapılıyor? Bir tane Ender gözü, o da bir tane Blaze tozuyla. Zaten eğer modlu survival oynuyorsanız bu size bedava gibi gelebilir. Ee, bu modu nasıl kullanırsınız? Otomatikleştirebilirsiniz. Bu sandığa düşen her şeyi direkt, e, sisteminize yerleştirebilirsiniz. Bu işe yarıyor. E, yani bu işe yarayabilir. Hızlı ve kısa bir şekilde anlatmak gerekirse. E, tamam, o zaman bunları da geçelim. Peki Emerald derken Emerald, evet, Emerald eşyalar ekliyor. Ve Emerald eşyalar direkt ganimetli olarak geliyor. Bakın normal yapıyoruz bunları ve ganimetli geliyor. He, dur, dur bir dakika, bir saniye, şeyi unuttum. Ee, şunu unuttum göstermeyi. Bu ne işe yarıyor diye soracak olursunuz. Ee, hemen göstereyim sizlere. Şunu kazıdım. Şuraya koydum. Büyüttüm. Büyütemedim.
Sağ tıklıyorum ve yeniden dikilmiş bir şekilde geliyor. Güzel değil mi? Bence çok güzel. Bakın. Sağ tıklıyorum ve dikilmiş bir şekilde geri geliyor. Bence çok güzel, kullanışlı bir kazma bu konuda. Ee, tamam. Bu eşyadan, yani şunlardan bu kadar. Ee, ganimetlere, servetlere veya Emerald Hoe'ya gelecek olursak. Şimdi kazmadan başlayalım. Bu kazma servet basılmış bir şekilde geliyor. Peki servet ne işimize yarar? Kömürlerin daha çok çıkmasını sağlar diye biliyorum fakat sanırım değil. Hayır, öyleymiş. Bakın normalde bir emerald çıkması gerekir, ay şey, bir diamond çıkması gerekirken üç tane çıktı. Bakın beş tane oldu. altı tane oldu. sekiz tane oldu. on bir tane oldu. Oo, bir dakika, demin üç tane geldi. sekizde on bir oldu. Yani kullanışlı bir kazma bence. Bence yani, bilmiyorum. Tabii bu redstone'da etkiler tabii ki de. Daha fazla redstone çıkıyor. Bu zaten bu şekilde geliyor. Normalde bu şekilde değil de. Mesela şunları kazacak olursak iki tane çıkabiliyor diye biliyorum. Bakın iki tane çıktı. Bu değil tabii. Bu değil. Ee, tamam. Ee, kazmada da servet basılı. Peki kazmadaki servet ne işe yarıyor? Bilmiyorum. Bu konuda bana sor-, soru sormayın, bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum bu kürekle kazmadaki servetin ne işe yarayabileceğini. Ee, şunu büyütüp eğer, yani normal bildiğimiz hoe bu. Başka bir işe yarar. Bir dakika, yoksa yoksa düşündüğüm şey mi? Yok, değil. Değil, değil, yok, değil. Yani büyü-, büyütüyor mu diye düşündüm. Değilmiş, büyütmüyormuş. Yani öyle bir özelliği yok. Ee, kaz, hı-, hızı konusunda gayet hızlı ve, e, tabii ki de servet basılı bir kazma ne işe yarıyor diye sorarsanız buyurun. Normalde iki iki çıkabiliyorken en fazla, bakın bunda mesela üç üç çıktı. Mesela bunu keselim bakalım kaç kaç çıkacak. Eh, gel buraya. Bakın yedi dört oldu. Bakın kaç tane çıktı. Bakın on bir yedi. üç inek kestim. on bir tane et, yedi tane de deri aldım. Bence caiz, cazip. Bence çok güzel. Yani kılıca basılabilir ya da kazmaya basılabilir. Ama diğer aletlere ne kadar mantıklı olur bilemiyorum. Yani şey kazmak, e, emerald kürek ya da emerald Balta yapmak ya da Emerald Hoe tabii ki de yapmak ne kadar işinize yarar bilemem. Fakat e, Hoe konusunda size tavsiyem budur. E, eğer modlu survival oynuyorsanız size tavsiye edeceğim sistem budur. Yani şuradaki şeyle Ender aletleri kesinlikle çok işe yarıyor. Ee, sanırım bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için kesinlikle beğenip yorum atmayı unutmayın. Bakalım kaç tane Emerald çıkacak. Ki üç tane çıktı sanırım. Aynen. Bakalım köylülerde neler varmış. Hiç bakmadım vallahi, cidden bakmadım. on dört tane tavuğa şey. O güzel, tamam. Ver, kabulümdür. otuz bir level. Çok şanslıyım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bu videoyu da cenabet cenabet bitirdiğim için kusura bakmayın. Ee, sanırım bu kadar. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. <coughs> Hoşça kalın.